Bir vefa bekleme geçen zamandan, mevsimler vefasız, yıllar vefasız. Bir umut bekleme sevdadan, aşktan, seviyorum diyen diller vefasız. Gün gelir gönülden solar çiçekler, yalana karışır bütün gerçekler. Sevenler gideni boşuna bekler, yolcular vefasız, yollar vefasız. Bir dünya düşün ki sevgiden yoksun, ömrünü verdiğin dostlar vefasız. Bir hayat düşün ki vefadan yoksun, ömrünü verdiğin canlar vefasız. Gün gelir gönülden solar çiçekler, yalana karışır bütün gerçekler. Sevenler gideni boşuna bekler, yolcular vefasız, yollar vefasız.